Baktığımız zaman e, şunu çok net görebiliyorum. Galatasaray yönetimi Türkiye'de transfer rekorunu bir oyuncudan e, elde edecek ve bu rekoru kıracak gibi gözüküyor. Rakam olarak tekrar söylüyorum, yirmi iki mi olur, yirmi beş mi olur, yirmi beş milyon üzeri mi olur bilmiyorum ama dünden bu tarafa çok ciddi pazarlıklar var. Hala son pürüzler, son e, rakamsal anlamdaki bonuslar, bonus maddeleri, menajer ücretleri, bir önceki kulübüne ödenecek olan o yüzde on beşlik pay, bunların hepsi biraz zaman alıyor. Eğer bu işlem bugün sürmüş olsaydı, bitmiş olsaydı Sacha Boey belki de şu anda e, Almanya'nın tutmuş olacaktı. Özel uçak ta dünden ayarlandı. Bugün de e, sağlık kontrolü için gitmesi e, Bayern Münih Kulübü tarafından, yetkilileri tarafından istendi. Fakat Galatasaray resmi imzaların atılmadan buna izin vermedi. Alternatifler var. E, gecenin ilerleyen saatlerinde bu transfer büyük ihtimalle olumlu sonuçlanmış olabilir. Çünkü buradan döneceğine pek ihtimal vermiyorum. Kazanan inşallah Galatasaray olur. Sacha Boey giderse yerine mutlaka oyuncu bulacaktır. Çeşitli alternatifler var. Böyle bir rakam, yirmi milyon euro üzeri bir rakama Galatasaray Sacha Boey'u satarsa kimse neden Sacha Boey gitti demez. Şampiyonluk yolunda yine emin adımlarla devam eder. Bugün Kaan Ayhan var. Barış Alper var. Yarın yerine gelecek isimler var. Onları da konuşacağız mutlaka tabii ki.
Abi şimdi bir soru daha sana sormak istiyorum. Sence Sacha Boey'den gelen parayla nerelere transferler yapılmalı? O para nasıl değerlendirilmeli?
Ee, bir defa giden yerine sağ bek transferi yapacaksın yani. Eğer siz burada Sacha Boey'dan yirmi milyon euro üzeri bir transfer, yani bedeli alacaksa Galatasaray bir numaraya sağ beki koyacak.
Evet, kesinlikle.
Ondan sonra on numara transferi gerekebilir. Belki bir de kanat transferi gerekebilir. Çünkü orada e, hala Tete'nin gitme ihtimali var. Onunla ilgili de bir takım pazarlıklar yapılıyor gelen e, resmi olmasa da.
Evet. Bugün basına düştü hatta.
Evet, o da yani bir şu anda direkt Sacha Boey'dan gelecek olan parayla şunu söyleyeyim. Bir sağ bek, bir de on numara transferi gerçekleşebilir. Bu on numara transfer için de uzun zamandır transfer dönemi başlamadığından bir tarafa başlamadan daha görüşmeler sürüyordu. Fakat Galatasaray'ın bütçesi belliydi. Satmadan alacağı ve satmadan sattıktan sonra alacağı. Şu anda kartlar yeniden açıldı.
Tabii.
Eğer burada yirmi milyon euro üzerinde bir gelir elde edecekse Galatasaray on numara için de biraz daha kesenin ağzını açacak. Sağ bek için de e, hatta buradan artıya da geçecektir. Ekstra bir üçüncü transfere de gerek duyulursa yapılabilir. Alternatifler arasında bir numarada yerli olarak Zeki Çelik var. Bunu söyleyebilirim. Hani Roma'da bu sezon çok fazla fazla forma şansı bulamadı. Zannediyorum dokuz lig maçı var, beş Avrupa maçı var. Bir de İtalya Kupası on beş maç.
dokuz aynen.
Totaline baktığımız zaman da yedi yüz yirmi dakikalık bir performansı var. Milli takım bilen oyuncu. Kaan Ayhan'ı tanıyor, Kerem Demirbay'ı tanıyor. Milli takımın içindeki Abdülkerim Bardakçı, Kerem Aktürkoğlu. Yani bu e, Zeki Çelik transferi Galatasaray olumlu etki eder mi dersen yüzde yüz bir arada oynadığı birçok oyuncu var. Arkadaşı var. Bu tip e, transferler etkili olabilir. Ben Zeki Çelik'in yükselişini, milli takıma gelişi, Avrupa'ya gidişi, İstanbulspor'undan ben baktığım zaman e, sürekli üstüne koyan bir oyuncudan bahsediyoruz. Roma'da forma bulmak kolay değil. Hoca da değişti şimdi orada. Onun dışında e, Rennes'de oynayan Lawrence Asingono var. O da mesela yabancı olarak alternatifler arasında. Bu önümüzdeki günlerde bu iki oyuncu sanki Galatasaray'ın çok e, ön planda yerli olarak Zeki Çelik, yabancı olarak da Asingono olabilir diye düşünüyorum. Bu yönde bir çalışma var. Ama önce Sacha Boey konusu noktalanması lazım. E, Sergio'nun dönüşüne de bağlı tabii ki. Sergio e, beklenenden daha erken dönecek diye e, bilgi geldi sağlık heyetinden Galatasaray'dan. Hatta sözleşmesi dondurulacağı haberini alır almaz bir anda ben e, en fazla bir ay içinde sahalara dönüyorum diye haber yolladı. Biraz da ona bağlı ama Lucas Torreira'nın yanında oynayan oyunculara baktığımız zaman Ndombele'nin biraz daha kıpırdamaya başlaması, Kerem Demirbay'ın önünde oynuyor olması, Sergio orada, e, Eyüp Aydın'ın da oynaması halinde form tutması durumunda sanki olsa da olur olmasa da olur. Hani orada Lucas Torreira evet çok yoruluyor ama Kerem Demirbay, Sergio Oliveira, e, Ndombele, Berkan da geldi oraya. Berkan'ı da yeni transfer olarak görebiliriz. Çünkü İtalya'dan geldi. Ya ben oraya çok fazla önem vermiyorum ama bir on numara Mertens'i rahatlatacak bir on numara e, mutlaka takımda olmalı. E, sağ bek, hatta bir de sol bek. Yani sonuçta sol bekte de baktığımız zaman ne Barış Alper Yılmaz orada sol bekte ne de Kaan Ayhan sol bekte. Ben üç tane transfer gerekiyor dersem bir tanesini sağ bek, bir tanesini sol bek, bir tanesini de on numara olarak net bir şekilde görüyorum. Bunları takıma e, takviye etmesi halinde şampiyonluğun yine en güçlü adayı. Bugün de en güçlü adayı. Zaten ortalama puanlar Fenerbahçe ile aynı avarajla bu yarışı sürdürüyorlar. Sacha Boey'un gitmesi olumsuz anlamda etkilememesi için çok net. Sağ bek, sol bek ve on numara gerekiyor diye düşünüyorum. Ben yönetimin e, bu meblağlarda bir bonservis gelirinden sonra bunu da yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu konuda e, bir taraftan da çalışmalar sürüyor. Ama biraz e, acele de etmek gerekiyor. O yüzden ligi bilen tecrübeli isimlerden mesela e, Zeki eğer yerli olacaksa olabilir. Çünkü bir e, Şubat'ta yanlış hatırlamıyorsam U E F A'ya liste vermek gerekiyor. Galatasaray'ın bir taraftan da U E F A'da hedefini yeniden bir kupa getirmek olduğunu biliyoruz. Sezon başında biz e, Galatasaray yönetimi Dursun Özbek, Erden Timur hep şunu söylediler. Yeniden Avrupa'da bir kupa hedefliyoruz. Bu Şampiyonlar Ligi için değildi. UEFA Ligi içindi. Yani Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki bir üst tura çıkmayı hedefliyorlardı. Ama burada e, şu andaki mevcut kadro Avrupa Ligi'nde biraz daha zorlanacağı için Sacha Boey'un da olmadığını düşünürsek üç tane transfer e, mutlaka planlıyordur. Görüşüyorlar. Planlamakla da kalmıyor. Görüşmeler de var. Yani e, alınacak on numaranın mevcutta geçen hafta planladıkları rakamın çok üzerine çıkabileceğini düşünüyorum. Yani bir ise üç, üç ise beş. Böyle bir ortama geldi Galatasaray. Galatasaray taraftarını ben önümüzdeki günlerde güzel haberlerin olabileceğini düşünüyorum. Yani işte Ze- Zeki Çelik de olabilir sağ bek için. Asingolan da olabilir. Ee, belki Kaan da on numara olabilir. Yani ilginç bir transfer süreci Galatasaray'ı bekliyor şu bir hafta içinde.
Evet.
Abi, e, olası Nelsson'un ayrılığında oraya bir transfer daha bekliyor musun?
Ee, tabii ki ayrılıklar mutlaka olabilir. Eğer Nelsson giderse bir transfer daha bekliyorum. Yani o zaman Davinson Sanchez'le ikisi kalıyor. Hem Ziraat Türkiye Kupası, UEFA Avrupa Ligi, e, şampiyonluk. Orada ikisiyle olacağını düşünmüyorum. Orada çünkü e, iki tane oyuncu var. E, dolayısıyla orada yeni bir yerli ya da alttan potansiyelli gelebilecek bir stoper de olmadığı için bir tane daha stoper gerekebilir. O stoperde e, bir anda sürpriz isimler de çıkabilir ortaya. Hani kim olur bilmem ama sağ Nelsson'un ayrılışı oraya bir tane nokta bir transfer yapmak gerektirir. Böyle almış olmak için almayacaksın oraya.
Kesinlikle. Ee, ve bugün Tete ile ilgili bazı iddialar vardı takımdan ayrılacağına dair. Sence Tete'nin, yani Sacha Boey'un ardından Tete'nin de takımdan ayrılması Galatasaray'da ne gibi, e, sonuçlara yol açar?
Çok güzel sonuçlara yol açar. En ufak bir olumsuzluk olmaz. Yani bugün e, Sacha Boey'un arkasından rahat yakabiliriz yani. Güzel para getiriyor ama ayrılması hakikaten yerinde olacak mı düşünüyorum ama Tete'nin geldiğinden beri varlığıyla yokluğu belli değil. Yani bir uzaktan golü var. Bir tane belki asisti var gözle görülür.
Danimarka'da, evet, Kopenhag karşısında.
Onun dışında hiçbir şey yok. Sıra T hani burada Tete'nin takımdan ayrılmasının en ufak bir olumsuz yanı olmaz. Dün akşam da bunu bir kez daha gösterdi. Okan Hoca ve taraftarlar kırk beş dakika dayanabildi. Okan Hoca'nın bu sezon en erken yaptığı değişikliklerden ya, ikincisidir herhalde. Bir kere daha böyle yapmıştı bir kırk beş dakikadan sonra. Okan Hoca genelde elli beş altmışı buluyor. En kötü oynayan oyuncu bile ama o kadar tahammülsüz bir durum aldı ki oyun içinde hiç yok. Kafa olarak sanki artık benim burada ne işim var da ben ayrılmak istiyorum. Galatasaray buradan da bir satış elde edecekse buradan da kar elde etmesini bekliyorum. Yani sekiz mi olur, dokuz mu olur, beş mi olur bilmiyorum ama beş altıların aşağı bir beklentisi yok. Olması halinde e, oraya da bir bölge transfer gerekebilir. Bir anda iki transfer bekliyorum derken geçen hafta yaptığım yayında belki bir belki ikiydi. Ama gidecekler beraber bu transfer üç dört transfer de çıkabilir. Son güne kadar sürebilir ama lig için, Avrupa için tekrar söylüyorum. Bugün ayın e, yirmi altısı beş altı günlük bir süre var. Yani bir Şubat akşamına kadar. Son güne de bırakılmaz, Avrupa transferlerinde aksilik oluyor. O yüzden ben onu şöyle söyleyeyim. Yani pazartesi, salı yurt dışı transferlerinden yani en az iki tanesi netleşmiş olabilir. Bugünden yarına Sacha Boey de belli olur. O zaman biraz daha yönetim önünü görmüş olur. Ama Tete e, Galatasaray'da kalmış olsa bile ilk yarı bitti. İkinci yarı başlıyor. Totaline baktığın zaman çok önemli bir transferdi. Beklentisi yüksek bir transferdi. Beklentiyi karşılayamadı. Gitmek isterse de yönetim kolaylık sağlar ama buradan da e, bir yani beş milyon üzerinde bir gelir bekler ben açıkçası.
Ee, abi şimdi hücum hattına geçmek istiyorum biraz da. Orta sahada böyle Mertens'in olduğu yerde Mertens'in alternatif veya Mertens'le yarışabilecek bir transfer bekliyor musun o bölgeye?
Ya Mertens'le yarışacak bir transfer tabii ki bekliyorum. Şu anda takımın içinde gerçek bir on numara varsa Mertens var.
Evet.
Mertens'in dışında orada Kerem Aktürkoğlu oynadı, Kerem Demirbay oynadı. Ee, bir ara saha içinde Zaha oynadı. Ya Hakim Ziyech, hatta Hakim Ziyech de oynadı.
Halil oynamaya çalıştı.
Ya gerçek bir on numara orada Mertens var. Geçen seneki şampiyonluğun kahramanı, bu sezonun da kazanılan maçlarda birçok kahramanı.
Evet, evet.
Şampiyonlar Ligi önleme maçlarına bakalım. Daha transferler gelmeden e, o üç maçta da çok önemli işler yaptı. Attığı golle beraberlik golünü sağladı. Bir tane uzaktan gol attı. Oyun içinde kilit pasları vardı. E, gelecek oyuncu Mert çok iyiydi.
United deplasmanında da çok iyiydi.
Evet, doğru. Yani bu on numaraya en çok yakışan futbolcu Mertens şu anda. Orada da mesela bir on numara alacaksanız Mertens'ten daha iyi olması lazım. Ya orada da e, birkaç tane isim var. Ama şimdi hakikaten kartlar yeniden açıldı. Bir hafta önce, üç gün önce ekonomik anlamda, transfer anlamında bütçesi bir yere kadar olan Galatasaray vardı.
Evet.
E şimdi böyle bir durumda yirmi milyon euro üzerinde Sacha Boey'dan alırsanız, Tete'den beş milyon altı milyon alırsanız, bu de bunu Nelson'u koyarsanız bir anda otuz kırk milyon euroluk bir e, girdiniz olacak. Bunu da transferde elinizi güçlendirmiş olursunuz. Ben geçen hafta umutsuzdum ama şu Sacha Boey olayından sonra bir Nelson transferinde bile bu kadar umutlu olmazdım. Orada da yedi sekiz milyon eurolardan bir beklenti vardı. Ama şimdi şu anda sadece Sacha Boey'un transferinden yirmi milyon üzerinde bir el gelir elde ediyorsanız bu çok önemli bir gelir. Yine bir önceki yönetim tarafından alınan Çikildağ, Berkan, işte Morutan, Barış Alper, Nelson, bunların hepsi aynı dönemdeydi. Bir Sacha Boey şu anda o çok tartışılan transferlere ödenen bir şeyin bonservis ücretlerinin tek başına hepsini karşılamış oldu neredeyse yani.
Evet, kesinlikle. Ee, ve hücum hattında bir forvete geçmek istiyorum. Forvet'te Icardi'nin dönüşü, Zaha'nın artan performansı ve Bakambu da yedekte duruyor. Ee, sence buraya Zaha'nın alternatif olarak veya Zaha orada oynar mı? Veya Icardi'nin alternatif olarak bir transfer gelir mi? Zaha'yı tekrar kenara atmak.
Onu da yapmış, onu onu da yapmış olmak için yapmamak lazım. Ee, Halil Dervişoğlu zaten Avrupa'da e, ismi yoktu. Şimdi dört maç oynadı Icardi'nin yokluğunda. Dün akşam da oynadı. Icardi ile Galatasaray, Halil Dervişoğlu artık Galatasaray olmaz belli. Halil Dervişoğlu e, dört beş tane, dört tane özellikle on birde maç oynadı. Icardi'nin yokluğunda, Bakambu'nun yokluğunda bu şansını iyi değerlendiremedi. Bunu mental anlamda diyebiliriz, fiziksel anlamda diyebiliriz. Yani bunu bir, bir şekilde izah olmalı. Icardi yok, Bakambu. Onlar varken forma şansı bulamadığınızdan dolayı isyan ediyorsun sevgili Halil kardeşim, Halil Dervişoğlu. Ama sen dört tane çok önemli kritik lig maçında görev yapıyorsun ve e, sezon başındaki Beşiktaş'ta kıyasıya transfer yarışına girdiğin Halil'i alıyorsun. Halil, Icardi'nin yokluğunda Bakambu'dan formayı alabilecek bir kapasiteye sahipken Bakambu da yokken girdiği forma şansında şu anda e, gerçekçi olmak lazım. Bakambu da gelirse Halil sadece antrenmanlarda belki Ziraat Türkiye Kupası maçlarında forma şansı bulabilir. Çünkü bunu değerlendiremedi. Dün de e, oyuna girdikten sonra açıkçası gol lazımken biraz daha etkili olabilir. Yine son vuruşlarda, son paslarda özellikle e, yanındaki oyuncuya vermediği pasta bayağı bir tribünlerden e, tepki çekti. Yani son vuruşlarında geriye giden bir Halil var. Ben o yüzden bir forvet transferi gerekebilir mi? Zaha olduğunu düşünüyorum orada. Barış Alper olduğunu düşünüyorum. Hani forvete Galatasaray en son sırada. Sağ bek, sol bek tamam. altı ya da on numara bu da tamam. Kanatlarda Tete'nin gidişine göre belki bir ihtimal olabilir. Ama forvet şu anda en son düşünülecek olan şeyi düşünüyorum. Yani Icardi, Bakambu. Icardi'nin e, bir ay antrenmansız dönüp geldiği zaman dün akşamki formunu yine gördünüz. Sahada olması, hani yürüse bir adam bu kadar iş yapar. Bu kadar ayağına top yakışır. Offside'dan sayılmayan golü nerede duracağını iyi biliyor. Topu iyi çok çok iyi koklayabiliyor. Koşmadan bazı futbolcular vardır. Yürüyerek gol atar. Icardi bunlardan bir tanesi. Icardi'nin yani bir ay sakatlıktan çıkıp sahada yürümesi Halil'in dört haftalık performansından çok daha fazlasını on beş dakikada yaptı yani.
Icardi'nin sahada olması bile zaten Galatasaray'ın genel olarak çevresini değiştiriyor.
İki kişiyi peşine takıyor. Yani sevgili Eyüp, Icardi sahada olsun, on birde olsun ya da sahaya girdiği anda rakibin oyun sistemini bozuyor.
Evet.
Rakibin dizilişini bozuyor. Rakibin oyun planını bozuyor. Kulübedeki teknik adamın bir anda üç değişiklik yapmasına sebebiyet veriyor. Icardi ve Icardi'siz. Dün Icardi oyuna girdikten sonra Osman Zeki Korkmaz Hoca'nın kulübeden oyuncu değişiklikleri, Icardi'nin yavaş yavaş ön plan, yani, e, oyun planında onu önlem almaya çalıştığı pozisyonlar oldu. Ve gol geldi. Oyun sisteminde Icardi'sizken daha fazla hücuma çıkıyordu. Icardi ile biraz daha az, az olmaya başladı. Icardi'niz varsa en kötü halinde bile eskiden hani tek bacağımla bile oynarım diye Icardi tek bacağıyla sahaya çıksın. Eğer Icardi ismi orada varsa rakiplerin korkusu, korkulu rüyası olur. Kalecilerin de korkulu rüyası olur. Şut çekiyor. on sekizin içinde çok önemli bir şekilde nerede duracağını biliyor. Yani kanattan da, orta kenardan da, işte ceza sahasının arkasında da Mertens'le, Kerem'le bunu çok iyi yapabiliyor. Barış'la bunu çok iyi yapabiliyor. Bundan sonra ben e, hem Barış'ın hem Icardi'nin hem de buraya Zaha'nın da yeni bir forvet eklendiğini düşünüyorum. Yani oradan e, bu sebepten dolayı bir forvet transferi olacağını düşünmüyorum. Ama tekrar ifade ediyorum sevgili Eyüp. Sağ bek, sol bek, e, on numara, belki de bir altı numara Torreira'nın yanına gerekebilir. Bu da biraz bütçeyle ilgili. Sacha Boey transferi gerçekleşirse, Tete ve Nelson transferi gelişirse bir de bir stoper de almak gerekecek. Bir de stoper söylemek lazım çünkü o zaman. Baktığın zaman Çağlar Söyüncü e, bir Fenerbahçe'de, bir Beşiktaş'ta haftalardır gidip geliyor.
Ziyech Buyur abi.
Bu transfer süreçlerinde her şey olabilir. Transferlerde imza atılmadan. Yani o bölgeye e, Abdülkerim Bardakçı bu ligin şu anda en iyi oyuncusu. Bir ay kadar olmayacak denildi. Ben daha erken dönebileceğini düşünüyorum. Yani orada bir stoper de e, dediğin gibi gerektirilebilir.
Sence Ziyech takımda kalmalı mı?
Ziyech'in performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şimdi bazı futbolcular var biraz gerçekten e, psikolojik ve mental anlamda tam böyle hazır olmadan oynamıyor. Hakim Ziyech oynadığı zaman çok iyi maç oynuyor. Milli takımı çok arzulamıştı. Süper Kupa kadrosunda bile yer almamıştı. Sırf milli takımda yer almak için. Milli takımda oynadı. Bazı oyuncuların o isteği çok fazla. Şimdi milli takımda oynaması Galatasaray'a geri düştüğünde bize çok başka bir Hakim Ziyech izlettirebilir. Bu sefer Okan Hoca'nın işinde zor. Hakim Ziyech geldiği zaman kimi keseceksin? Icardi döndü. Kerem var, Zaha var. Hakim'e e, yer bulmak için bu sefer Mertens'i kesmen gerekecek. E, Mertens'i oynuyorsa onu kesmek de zor. Bazen çok fazla transfer o, takım içindeki oyunu bozabiliyor. Sezon başında Nelson, Sergio e, ve Mertens son şampiyonun en önemli üç oyuncusuydu ama üçü de forma giyemiyordu. Şimdi böyle bir durumda tekrar Mertens'i, Okan Hoca bunu ayarlayabiliyor ama yani oynayan ve oynamayanı. Icardi iki maç yedek kaldı. İşte bu maç oyuna girdi, etki etti. Ben pazartesi günü on birde başlayabileceğini düşünüyorum. on birde başlarsa e, belki bu sefer Zaha bu tarafta, Kerem o tarafta olur. E, yine Mertens on numarada olur ama Hakim Ziyech döndüğü zaman o ileri üçlü bir daha değişecek yani bu sefer. Ya Okan Hoca bu işi çok iyi yapıyor. Büyük maçlarda da takımını motive ediyor. Oyuncuyla Okan Hoca arasında bu zamana kadar en ufak bir çatlak ses oluşmadı. Oyun içinde, oyun dışında, Florya'da e, konuşarak, takım halinde bunu çok iyi yaparak e, futbolcu diyaloğunu teknik tek başına değil, Okan Hoca yardımcılarıyla da e, kondisyonerleriyle de baktığın zaman e, kaleci antrenör ekibi, yani bu bir ekip işi. Okan Hoca'nın oyuncularla şu ana kadar bu kadar yıldız oyuncuyu acaba idare edebilir mi denilen Okan Buruk şu ana kadar gayet de güzel idare etti. Büyük maçlarda sahaya sürdüğü on bir, antrenmanlardaki performanslar, zaman zaman her takımda sorunlar olmuştur.
Gayet iyi gidiyor.
Galatasaray'da da olur. Ama böyle büyük bir kaos, büyük bir kriz, o niye girdi, bu niye çıktı gibi bir şey görmedik.
Evet. Abi, e, son olarak, e, sence sol bekte Angelino gider mi? Gitmeli mi? Yoksa Boey transferinin ardından iki bekini de kaybetmek Galatasaray için iyi olur mu?
Ya zaten Angelino'yu kaybetti Galatasaray. Angelino'nun e, bir maçlık oynatmaması o hem Şampiyonlar Ligi maçlarında hem lig maçlarında futbolcunun performansını çok etkiledi. Dört maç kaldı, beş şey, üç maç kaldı, iki maç kaldı. Bir tanesini Şampiyonlar Ligi Kopenhag son maçını oynadı. O maçta da performans olarak e, ister istemez etkilendi. Bir maç oynarsa altı milyon euro. Galatasaray almak istemiyor. Ayrılacaksa da bir yere gidecekse de bunu tek başına yapamaz. Leipzig kulübüyle birlikte yapacaklar. Bu konuda bir çalışma var. Roma ile adı geçiyor. Başka birkaç Fransız kulübüyle adı geçiyor. Ee, olabilir düşünüyorum. Hani bu önümüzdeki günlerde çünkü Galatasaray transfer yapacaksa hem sol bek hem sağ bek hem bir orta saha yapacaksa e, Angelino'ya gider, Sacha Boey'e gider. İki tane yine kontenjanda açılmış olur. Sergio Oliveira'nın durumuna göre belki bir daha açılabilir. Ama Sergio Oliveira hatta e, Tete de var burada. Hani dönüyoruz dolaşıyoruz oraya geliyoruz.
Evet.
Transferde gidenlerin olabileceği bir şey. Galatasaray transfer piyasasında şampiyon takım, yeni aldı takımlar, Şampiyonlar Ligi. Biraz şimdi Sacha Boey'in transferiyle beraber biz Nelson mu acaba gidiyor derken, Sacha Boey'i sezon sonuna kadar bırakmamalı derken Galatasaray bazen şartlar sizi getiriyor. Burada Sacha Boey'a hiç kızamam. Sacha Boey e, Trabzonspor maçından aslında belli etmişti gideceğini. Ama o maçta da sakat diyebilirdi. Oynamak istedi. Fakat Bayern Münih ile Trabzonspor maçından sonra öylesine ciddi bir temas gelişti ki hayalini kurdu. Avrupa'da Bayern Münih gibi, Paris Saint-Germain gibi takımlardan Fransa milli takımını da düşündüğünü eğer e, ifade edersek Sacha Boey bu konuda çok profesyonelce bir şekilde sezon başında maaşına iyileştirme yapılacaktı. Söz verildi. Biraz zaman geçti. Sonra yönetim istedi. E, dört yüz elli bin euro maaşla geldi. Geçen senesi beş yüz elli, bu sene altı yüz elli bin euro. Bayern Münih'in üç milyon euro üzerindeki teklifine evet dedi. Ama son dakikaya kadar da Galatasaray'da elinden gelen en iyisini yaptı. Sezon başı hatırlayalım. Geçen sene kadro dışı kaldı. Orada da e, ben Sacha Boey'i alkışlıyorum. Yani geldiği günle bugün arasında çok fazla fark var. Hatta dönemin teknik direktörü Domenech Torrent halı saha topçusu demişti. Şu anda bu transfer piyasasını izlerken e, kendisi de halı saha teknik direktörü olabileceğini falan düşünüyor mu acaba? Sacha Boey'u biz de eleştirdik ama hiçbir zaman bir futbolcu halı saha topçusu demedik. Halı saha futbolcusu dediğin oyuncu bugün Bayern Münih'e gidiyor. Oradan nereye gider onu zaman gösterir. Oradaki kariyerin ne olur onu zaman gösterir. Ama sen Domenech Torrent halı saha teknik direktörü olduğunu bu açıklamalarınla ve Galatasaray'daki o sürecinle gösterdin. Barcelona Galatasaray maçı öncesi ben Barcelona taraftarıyım diyorsun. Galatasaray tarihin en önemli maçlarından bir tanesine çıkıyor. Dolayısıyla Sacha Boey'a ben karakter olarak da futbol gelişimi olarak da hayranlıkla izledim. Giderken de e, her şeyiyle helal olsun dedirtiyor kendine ve örnek olması gereken bir topçu.
Örnek olunması gereken bir topçu.
Hiçbir zaman küsmedi. Hiçbir zaman e, takım arkadaşlarıyla kötü olmadı. En iyi anlaştığı bunu, bu çok e, önemli bir dipnotunu vereyim ben sevgili Eyüp.
Evet. Tabii abi.
Berkan'ın buradan Fransa'ya giderken en çok üzülen topçulardan bir tanesiydi Sacha Boey. Çok iyi anlaşıyorlar. Berkan da Fransız kökenli, Fransa'da doğup büyüdüğü için e, ciddi anlamda üzüntü duymuştu. Geldi. Geldikten sonra şimdi bir araya geldiler. En iyi anlaşan arkadaş. Antrenmanlarda bile koşuları beraber yapıyorlardı.
Tekrar ayrılacak.
Uçakta beraber seyahat ediyorlardı. Şimdi de aynı üzüntüyü Berkan yaşıyordur. Çünkü gerçekten çok birbirlerine değer veren, seven ikililerdi bunlar yani.
Evet abi. Eee, son soru olarak chatten bir soru gördüm. Abi Muslera'nın geleceği hakkında ne düşünüyorsun? Muslera sonrası için bir şu an veya sezon sonu bir transfer bekliyor musun oraya? Veya sezon, sezon sonunda Muslera'yla sözleşmesinin, e, sözleşmenin uzatılmasını düşünüyor musun?
Ben Muslera'ya devam edeceğini düşünüyorum. Sonda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Muslera bunu bekliyor.
Evet.
Ee, Muslera'dan daha iyi bir kaleci yani bulunur mu? Şu an için otuz yedi yaşında olmasına rağmen bu camiayı seviyor. Takımı tanıyor. Takım içinde çok seviliyor. Takım kaptanı. Zaman zaman belki hatalar yapabiliyor, eleştirilebiliyor. Biz de zaman zaman Muslera eleştirdik ama Muslera gerçekten çok iyi bir profesyonel. Kendisine çok iyi bakıyor. Çocuklarını Türkiye'de Kıymetli eşi doğurdu. Türkiye'de bir aidiyeti var. Türkiye'yi ayrıca seviyor. Yani ben bir artı bir yıllık bir sözleşmenin daha olacağını düşünüyorum. Hatta biraz daha ileri gideyim. Muslera kaleciliği bırakmış olsa bile Galatasaray'da teknik adam olarak da Taffarel gibi Galatasaray'da iz bırakabileceğini düşünüyorum. Çünkü Taffarel'den çok şey öğrendi. Taffarel'e büyük hayranlıkla bakıyordu. E, kariyer olarak da Galatasaray'da on ikinci senesini bitirdi.
Evet.
Şampiyonluk sayıları, kupa sayıları oldukça fazla. Galatasaray'da ben e, önümüzdeki günlerde iç transferler başladığı anda Muslera'yla bir artı bir yıllık sözleşme daha yenilebileceğini düşünüyorum. Muslera bunu hak ediyor mu? Fazlasıyla hak ediyor. Bazen doksan dakikada en kritik pozisyonda bir maç kurtarıyor size. O kurtardığı pozisyon sizin üç puanınızı, hatta ilerleyen haftalarda şampiyonluğa. Kazanılan her şampiyonlukta en direkt etkisi olan bir numaradan bahsediyoruz.
Şampiyonluğa götürüyor.
Ben kalmasından yanayım açıkçası yani. Bu konuda da önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler olabilir.
Sence heykeli dikilir mi?
Ya şöyle bir şey, heykel dikilecek çok futbolcular oldu. Ee, heykel dikilmeli konusunda Metin Oktay tek kalsın, Ali Sami Yen tek kalsın.
<chuckles> Evet.
Kulübün iki tane çok önemli, çok efsaneleri var. Birçok efsaneye haksızlık yapmış olabiliriz. Kulübün kurucularından Ali Sami Yen Bey'in, Allah rahmet eylesin, çok güzel bir o lisenin içinde altı yedi arkadaşıyla kurmuş olduğu takım bugünlere geliyor. Kuruluş aşamasında Türk olmayan takımları yenmek diyor. E, Metin Oktay e, beyefendiliğiyle e, eşine dahi Galatasaray senden daha vefalı deyip Galatasaray'ı tercih ediyorum dediği zaman Galatasaray'la hiç para konuşmaması bugün Florya tesislerindeki o e, heykeli bütün futbolcuların saygı gösterdi. Futbolcular dahi ona e, fotoğraf çekiliyor o heykelle beraber. Ben Sneijder'in, Podolski'nin e, en son Mustafa Muhammed'le bir röportaj yaptığım zaman Florya'da dışarıya çıkarmıştım. Metin Oktay selamını e, kendisine gösterdiğim zaman biliyorum dedi. Çok büyük sayıyorum. Kulübün çok büyük efsanesi, çok büyük Galatasaraylı demişti. Yani orada tek kalsın ama kulübün e, çok güzel bir müzesi var. O müzenin içinde önemli bir yer ayrılmasından yanayım. Onu da söyleyeyim. Heykeli Yeni Kemerburgaz tesislerinde olmaz ama önemli futbolculara yer verilebilir. Bırakın Metin Oktay ve Ali Sami'nin ayrıcalığı olsun derim yani.
Abi ağzına sağlık. Teşekkür ederiz değerli yorum ve bilgilerin için. Değerli futbol severler.
Ben teşekkür ederim sevgili Eyüp. Tekrar özür diliyoruz. Başlangıçta birkaç telefon ve hatta giden oldu.
Evet, özür dileyelim.
Sonrasında güzel bir yayınımız oldu. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum.
Değerli futbol severler, bugün Savaş Çorlu'yla Galatasaray gündemini değerlendirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.